Merhaba arkadaşlar. Şimdi daha önce sınıfta çizdiğimiz son çizimimizin perspektifini çizeceğiz. Ben şöyle yapmıştık hatırlarsanız. Ben perspektifini elle çizmiştim beyaz tahtaya. Siz bunu çizmiştiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Tersten yapıyoruz. Yani e, üç görünüş çiziyoruz. Bu üç görünüş üzerinden neyi çiziyoruz? Perspektifi e, çiziyoruz. Şimdi bunun için perspektifi çizmek için gördüğünüz gibi şuradan bakıyoruz her zaman için. Herhangi bir başka bir yerden özel bir e, şey söylenmemişse bakışımız daima üst görünüşün sol altından, üst görünüşün sol altından e, yapılır. Şimdi arkadaşlar bir yer çizgisi çizelim önce. Sonra da dikey çizgilerimizi bir dikey çizgisi çiz, dikey çizgi çiziyoruz. Şöyle yapalım. Ee, sola doğru otuz derece gönyemizi dayıyoruz. Şu şekilde dayıyoruz gönyemizi. Biliyorsunuz böyle de elimizde de şu şekilde sabit, bunu sabit tutmak kaydıyla kaydırarak istediğimiz şekilde getirebiliyoruz. Yani şu şekilde e, çizelim bir. İkincisi de şu şekilde çizelim. Evet, şurası da kırk milimetre arkadaşlar. Şöyle yazayım mı, unutmuşuz burayı. kırk. Evet, görünüyor zaten. Ölçüler görünüyor. Evet. Şimdi yüksekliği ne kadarmış? on beş, on beş, otuz. otuz alıyoruz buradan. otuz alıyoruz. Şu şekilde çiziyoruz. Bunu da çiziyoruz aynı şekilde. Fazla bastırmayalım. Fazla bastırırsak iz kalıyor biliyorsunuz. Ee, iz kalmaması için ne kadar çok az bastırırsak o kadar iyi. Şimdi ee, şuradan bakıyorduk. Buradan baktığımıza göre şu dikey çizgi şurasıydı arkadaşlar. Burasıydı. Şu çizgimiz, şu kenarımız bu kenardır. Bu kenarımız da bu kenardır. Çünkü biz şurada duruyoruz. Tam olarak burada duruyoruz ve bu şekilde bakıyoruz. O zaman ne kadarmış şurası? Kaçmış? kırk. Hemen kırk milimetre alıyoruz. kırk. Burası da kırk. Burası kırk. Şurası da kırk. yirmi, yirmi, kırk. Her tarafı arkadaşlar kırk. Her ikisini de alalım. Bunu da kırk'tı. Alıyoruz. Şimdi şu fazlalıkları silelim. Artık buna ihtiyacımız yok.
Evet, buna ihtiyacımız yok. Buna ihtiyacımız olmadığına göre. Şimdi de e, bu uçtan uzatalım. Şuraya bastırmadan şuradan da buraya uzattık mı sorunumuz, e, çizimimiz kaba olarak tamam olmuş olacak. Şimdi ön görünüşü ön görünüş yerine, yan görünüşü yan görünüş yerine, üst görünüşü üst görünüş yerine yerleştirirsek başka bir şey yapmamıza gerek yok. Zaten cisim basit bir cisim olduğu için kendiliğinden ortaya çıkar. Mesela önce diyelim ki sırayla gidelim. Ön görünüşü ön görünüşü yerine yerleştirelim. Şurası ne kadarmış? on beş. Şu yükseklik on beş olduğuna göre hemen ne yapıyoruz? otuz olduğuna göre yarısı on beş alıyoruz. Çizdik. Şunu çizdik. Şimdi şunu çizelim. O ne kadarmış? Ortası olduğuna göre tam yirmi. kırk olduğuna göre şöyle yapayım tekrar yirmi. Evet. Gelelim yan görünüşe. Yan görünüşte bir çizgi var. O da şu. Evet. Şimdi sadece üst görünüşümüz kaldı. Üst görünüşte hemen serbest olarak bu nokta koyuyoruz. Getiriyoruz, dayıyoruz. Şunu herhangi bir yere dayamadan ve şunu çiziyoruz. Evet, cismimiz yavaş yavaş meydana çıkmaya başladı. Şurası boşluk. Yani şurası. Burası, burasıdır. Şu kısımda şu kısımdır. Şurası boşluk olduğuna göre şunu çıkaracağız. Hemen çıkartalım. Hemen şurayı siliyorum. Sildim. Ve şu noktadan evet, birinci boşluğumuz çıktı. Şurayı da çıkartalım. Burası da boşluk olduğuna göre burası da yok. Evet. Cismimiz tamamlandı. Ama daha güzel görünmesini istiyorsak ne yapıyorduk? Koyulaştırıyorduk. Koyulaştırmazsak kötü görünür arkadaşlar. Onun için o nedenle koyulaştırmadan mutlaka işlemi bitirmeyelim. Koyulaştırırken bu sefer şöyle bir sorunumuz oluyor. Kağıdımız kirleniyor. E, kağıdımız kirleniyorsa, kağıdımızın kirlenmesinin önüne geçmeden önce geçmek istiyorsak çizime başlamadan önce T cetvelimizin, gönyelerimizin tüm yüzeylerini silgiyle silmemiz gerekiyor. Bir de çizilmiş çizgiler üzerinden sağa sola gönyeyi, T cetvelini ilerletirsek ne yapacaktır? Bu çizgilerin e, kağıdın üzerine dağılacaktır ve kötü bir görünüm oluşacaktır. O zaman ne yapıyoruz? En az e, Gönyemizi çizgilerin üzerinde en az gezdirecek şekilde ayarlıyoruz. Sağdan sola doğru. Yani şeylerin üzerinden, e, koyulaştırılmış çizginin üzerinden bir kere geçecek şekilde yapıyoruz. Geliyoruz şimdi şu şekilde yukarıdan aşağı doğru. Aşağıdan yukarı gelsek ne olacak arkadaşlar? Her çizdiğimiz koyu çizginin üzerinden bir kere de daha geçmiş olacağız. E, T cetvelimiz ve gönyemiz e, ne yapacak? Üzerinden geçmiş olacak. Böylece kirlenmeye daha fazla e, sebep olacağız. Evet. Bir de şurası var. Burasını da yaptık. E, şurasını da yapalım. Ve şurasını yapalım. Son olarak da e, şuraları serbest olarak, yani herhangi bir T cetveline bağlı kalmadan, bir açıya bağlı kalmadan şu şekilde çiziyoruz arkadaşlar. Doğru çizimlerde genellikle bunlar düz şey oluyor. kırka kırk olduğu için. Evet. Cismimiz bu şekilde meydana çıkmış oluyor.